Evet abi, bugün nelerden bahsedeceksin bize?
Abi bugün gündemimde benim Murat Kurum var mesela. Ekrem İmamoğlu'na aday çıkartılmış. Ya Murat Kurum aday olacak da hangi diksiyon, hangi fizyon, yaptıkları işte Çevre ve Sanayicilik Bakanlığı'nda yaptığı e, spekülasyonlar, yaptığı katliamları sayacağım bugün. Murat Kurum Çevre ve Sanayicilik Bakanlığı'nda poşet sistemi getirdi. Poşete karşıydı, poşet sistemini getirdi. İki, TOKİ affı yaptı mesela, imar affı diye bir şey yaptı. İmar affında o kadar kişiyi öldürdü. TOKİ'deki insanları mağdur etti. Ve bu adam İstanbul'a başkan adayı geldi AK Parti tarafından. Ve işin tuhaf kısmı şu, Recep Tayyip Erdoğan'ın çok güvendiği Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu vardı. Değil mi? Adıyamanlı. Benim de hemşerim sayılır. Ben Malatyalıyım, bir nebze hemşerim sayılır. Ve Tevfik Göksu bugün İstanbul'a aday gösterilirken Esenler Belediyesi'nden dahi aday gösterilmedi. Yani Recep Tayyip Erdoğan sağ gösterirken sol vurdu. Ya Tevfik Göksu sen bu kadar kendini niye yırttın? Bak kadro dışı kaldın. Şu an belediye başkanlığında gitti. Şu an herhangi bir belediyede yer var mı bilmiyorum. Boşluk var mı? Boşluk arıyor şu an. Ya kendini bu kadar sen niye yırttın? Ya bugün Murat Kurum dedikleri adam, Murat Kurum dedikleri adam geçmişi tamamıyla spekülasyonlarla dolu bir adam. Bu kadar kişiyi katletmiş. Adam İstanbul'a gelmiş, ilk yaptığı işi Eyüp Camii'ne gitmiş. Gövde gösterisi Eyüp Camii'ne gidecek. İşte ben Müslümanım ayağında. Ya Murat Kurum ilk başta git öldürdüğün insanların bir hesabını al, helalliğini al. Ondan sonra camiye git. Cuma günü Murat Kurum geliyor Eminönü'ne. Yine aynı istedim. Şey yapıyor. Cami takip ediyor. Eminönü'nde yeni camiye geliyor. İşte bir gövde gösterisi yapıyor yine. Yine yanında belediye başkanları falan filan. Ya şimdi bir insan, bir kul hakkı yiyen bir adamın, gerçekten İslam'ı yaşayan bir adamın bu camide işi olmaz kardeşim. Net sana söylüyorum. Bu adam buraya camiye de geliyorsa temiz olarak geleceksin. Murat Kurum'un İstanbul'da temizlikle ilgisi yoktur. Murat Kurum bu ülkede yani Recep Tayyip Erdoğan'ın artık aday gösteremediği bir aday olduğu için geldi. Tamam mı? Sonra gelelim şeye. Şimdi Ekrem İmamoğlu mesela camiye gittiği zaman C H P'liler ne diyor? Şey AK Partililer, A K P'liler ne diyor mesela? İşte gövde gösterisi yapıyor. Ulan Murat Kurum İstanbul'a geldiğinden beri camiden dışarı çıkmıyor. Kimse tepki vermiyor. Değil mi? Bizim e, sağ olsun Recep Tayyip Er, e, Ekrem İmamoğlu Yunanistan'a gidiyor. Herkes Yunan vatandaşı diyor. Ya bizim Recep Tayyip Erdoğan Yunanistan'a gittiği zaman hacı mı oluyor? Değil mi? Kıyaslamayı yapalım mesela. Kıyaslamalar böyle gitsin. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın bir şey yaptığı zaman veya A K P'liler yaptığı zaman e, İslamiyet'i çerçevesinin altına sığınan bu A K P'liler e, başka taraf yapınca zihniyet değişiyor. Ya mesela AK Parti'ye gelelim başka bir projesine. Şimdi mesela oy statüsünde kalktı H D P'nin Numan Kurtuluş kim? Baş, Cumhurbaşkanı danışmanı değil mi? Yani başbakan yardımcısı diyelim veya Cumhurbaşkanı yardımcısı diyelim. Ya arkadaşım H D P'nin ayağına gittiği zaman H D P AK Parti gidince vatansever oluyor da e ya C H P gidince hain bir parti oluyor, terörist bir parti mi oluyor? Aynı partiye gitmiyor mu sonuçta bunlar? E kırmızı halı yaymış İmamoğlu. Ya Recep Tayyip Erdoğan sen kırmızı halıyı teröristlere yaydın. İmamoğlu burada meclisin içindekilere yaymış çok değil ki. Değil mi? Anladın mı? Ya bu sana bir şey söyleyeyim mi? Bu ülkeden ne yaparsan yap. A K P iktidarı gitmediği sürece emekli zaten işler acısı.
Gençlerin durumu eşler acısı, eşler acısı artı asgari ücretli zaten bitmiş. Bir ülkede bakın bunu iyi dinleyin A K P'liler size sesleniyorum, A K P'liler size sesleniyorum. Bir emekli e, bir ülkede bir maaş, bir aldığın maaş kiradan fazlaysa, o iktidarda ayakta duruyorsa o halkta kesinlikle bir sorun vardır. A K P'liler. Anladın mı? Siz bu iktidarı tuta tuta artık dayanacak gücümüz kalmadı. Geçinemiyoruz. Ya Recep Tayyip Erdoğan dünyanın hiçbirinde G S S prim borcu yok. G S S prim borcu yok. Recep Tayyip Erdoğan sen beni beş bin dört yüz kırk iki lira borçlandırmışsın. Bana hangi hizmeti verdin sağlık olarak? Suriyeli'ye kalkıyorsun, bayrak açtırırsın. Tabela verirsin, onu yaptırırsın, bunu yaptırırsın, üzerine para verirsin. Ulan ben Türk vatandaşıyım, askere giden benim, bilmem ne olduğu zaman çıkan benim. Bana geldiği zaman da G S S prim borcu altında beş bin dört yüz kırk iki lira beni borçlandırdı. Ya bu Sağlık Bakanı diyorsun, bugün bakanlıklar ticarethane olmuş. Milli Eğitim Bakanı diyorsun, okulları var. Sağlık Bakanı diyorsun, e, hastaneleri var. Emine Erdoğan diyorsun, hastaneleri var değil mi? Ve işin tuhafı şu, Emine Erdoğan ilkokul mezunu Emine Erdoğan bu ülkede tıp konferansı vermeye gidiyor ya. Acı tarafına bak ülkenin. Ha. Geldiğimiz duruma bak. İlkokul mezunu Emine Erdoğan First Lady. First Lady'nin bugün anlamı nedir? İngiltere Kraliyet ailesidir değil mi? Ya bu Siirt'in köyünden çıkan bir insan First Lady olabilir mi bu ülkede ya? First Lady'nin anlamı bile değişti. Değiştirildi. Adamın İngiltere'de sokakları var, torunlarının itiraz eden yok. İngiltere'de yedi tane adamın torunu var. Çocukları Amerikan vatandaşı, itiraz eden yok. Adamın on üç, on beş, yirmi tane uçağı var, itiraz eden yok ya. Böyle bir ülke olur mu ya? Ondan sonra bizim emekli bak geçen Maltepe'de adam intihar etti. Niye etti? on beş bin T L için, on beş bin T L için ya. Ondan sonra biz çıkıyoruz işte biz Müslümanız elhamdülillah, Tayyip'in arkasından gidelim. Bilmem ya Tayyip'in arkasından gide gide yirmi iki yıldır ne hale geldiğimizi gördük ülke olarak. Bittik. Bittik yani gerçekten ülke bitti, bitirildi. Bu ülkeyi Recep Tayyip Erdoğan iktidar gitmediği sürece bu ülkenin bu iyi günleri bak iyi günleri. Yarın Araplara tamamıyla satılacağız. Satıldık, yüzde yetmişimiz gitti. İstanbul'u bekliyor şu an Recep Tayyip Erdoğan. yüzde otuzu oradan tamamlayacak. İyi bölgeleri de onlara peşkeş çekecek. Biliyorsun rezerv bölgeleri getirdi, meclisten geçirdi. Bak dikkat et, tehlikeli maddeleri hep Recep Tayyip Erdoğan meclisten geçiriyor. Anladın mı? Orada bir tane Devlet Bahçeli diye bir adam var. otuz senedir o M H P'nin başında, o mecliste ben ne iş yaptığını bu ülkede göremedim ya. Bana desin ki ya bir tane M H P'li çıksın, Devlet Bahçeli bu ülkede bu işi yapıyor. Devlet Bahçeli şu imzaları atmış, şu önergeyi getirmiş. Ya bir tane yok ya, insanlık adına bir tane şeyi yok adamın. Ya çıkmış oraya. Abi vatan millet Sakarya. Bildiği üç tane Devlet Bahçeli'nin bildiği üç tane kelime var hayatta. Vatan, millet, Sakarya. Ya Devlet Bahçeli vatan, millet, Sakarya yerinde duruyor. Ülke gitmiş ya. Ülke gitmiş. İnsanlar gitmiş. Emekli gitmiş. Bak emekliye hala Recep Tayyip Erdoğan affedersin köpeğin önüne mama atar gibi bekliyor. Acaba bin mi şey yapalım, beş yüz mi yapalım? Ya emekli on bin üç yüz lirayı hak ediyor mu bu ülkede ya? Emeklinin hakkı bu mu? iki bin ikiden önce bir emekli maaşı, bir emekli maaşı asgari ücretlinin bir buçuk katıydı, iki katıydı ya. Bugün bir emekli hesapladığın zaman ölüsü cebine girmesi gereken para yirmi bin T L. Bak ölüsü diyorum sana. Anladın mı? Ama vermiyor. Emekliyi almış bu. Yani şimdi bak yine aynı şeyi yapacak. Seçim geldi. Kandıracak. Bunu emeklinin önüne bin lira iki bin lira atacak. Tamam mı? Yani bu affedersin köpeğin önüne atar gibi atacak. Bunlar da gidecek. Kapacaklar o parayı. Yine Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan diyecekler. Bak bu ülkede şöyle bir sıkıntı da var. Bu ülkede her seçim geldiği zaman e, şehit haberleri niye gelir mesela? A K P'ler bunu özellikle size soruyorum. Her seçimde şehit haberi özellikle geliyor bu ülkede. Canlı bombalar özellikle seçime yakın patlıyor. Peki seçimin haricinde kalan kısımda niye şehit haberi gelmez? Niye canlı bomba patlamaz bu ülkede? A K P'ler size soruyorum bunu. M H P'ler, Türk milliyetçisiniz ya, size de soruyorum. Anladın mı? Eğer onlar milliyetçiyse ben değilim arkadaşım. Onlar Müslümansa ben değilim. Anladın mı? Beni bu dinden soğutan, bu ülkeden soğutan, bu ülkede yaşam hakkı vermeyen, bu ülkeden gitmeme sebep olan da bu iktidardır. Sırf benim değil, gençlerin dahil olmak üzere. Bugün emekli dahi bu ülkede durmak istemiyor. Geçim hakkı yok ya. Böyle saçma bir ülke olur mu ya? Bir tane adam çıkmış oraya, yetmiş yaşında bir adam ülkeyi idare ediyor. Adam yürüyemiyor, ülkeyi idare etmeye çalışıyor bu ülkede ya. Böyle bir şey olur mu ya? Bugün benim babam ev satışına gitti Malatya, altmış beş yaşında. Sağlık raporu verdi. Çocuklarından imza alındı. İki tane yetmiş yaşındaki adam ülkeyi yönetiyor. Ya ne sağlık raporu alıyor, ne çocuklarından yetki alınıyor. Ya böyle bir ülke olur mu? Adam robot sistemiyle yürüyor. Yürüyemiyor. Yanında üç tane koruma var bilmem ne. Bir camiye geliyorlar üç bin beş yüz bin korumayla. Ya bu, bu adamın cebinden çıkıyor, bunların cebinden çıkıyor bu paralar sonuçta. Kimsenin cebinden çıkmıyor bu paralar. Anladın mı? Müslümanlık böyle yaşanmaz. Bu adam çıkmış bir tanesi şeriat istiyor ya, sen şeriatın anlamını biliyor musun? Şeriat herkesin eşitçe davranabileceği. Ahlaksızlıktan, hırsızlıktan, sahtekarlıktan, üç açıdan yoğunacağım bir şeriattır, anladın mı? Şeriatın anlamı farklıdır. Ama bunlar şeriatı almışlar sakız gibi böyle AK Partiler ağzına çiğner gibi konuşuyorlar. Ya şeriatın anlamını bilmiyorsun, şeriat istiyorsun bu ülkede ya. Anladın mı?
Çok teşekkür ediyorum abi.
Bir şey değil.
Yorumların için çok sağ ol.
Tamam.